Burası Aksaray Meydan. Arkamızda Jöak Store tır aracı var. Burada jandarma teşkilatına ait ürünler vatandaşın satışına sunuluyor. Aracı nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Çok güzel. Ama iyi geldik, bir bakalım.
Şehit olan jandarma mensubunun ailelerine destek olarak gidiyor bu.
Evet.
Her aldığımız ürünler.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Allah razı olsun devletimizden.
Ben çok duygulandım efendim.
Biz de aynen bunu okuyorduk demin.
Her zaman yardımımızı yaparız.
Şapkadan tişörtlere, işte günlük kullanım süs eşyalarının her şeyi var.
İnşallah. Hı hı. Çok güzel, çok beğendik.
Arkadaşım değişiklik iyi. Daha bundan iyisi can sağlığı. Yani bu yardım amacıyla mı oluyor?
Evet tabii tabii.
He, iyi.
Destek amacı, destek oluyorlar burada.
Olsun, Allah razı olsun.
Peki siz ne bu arıyorsunuz?
He.
Gözünüz neye çarptı mesela burada?
Bakıyorum ben şey işte baş, bazı şapkalara falan bakıyorum.
Allah devletimizden razı olsun. Allah zeval vermesin.
Peki devamını ister misiniz efendim? Bu, bu tarz böyle etki, etkinlik aslında bu bir dayanışma.
Böyle tabii isteriz. Tabii çok güzel. Olsun dayanışma, böyle hani yardımlaşma çok güzel bir şey. Onları unutmamak çok güzel.
Evet.
Onları sürekli anmak ve hatırlamak, kalbimizde yaşatmak çok güzel bir şey.
Ben çok teşekkür ederim. Onları da her zaman mutlu eder.
Aynen öyle.
Neler söylemek istersiniz? Tişört, eldiven, her şey var burada.
Vallahi ala, al- alana Allah razı olsun derim.
Şapka.
Başka ne diyeyim?
Bir duygusal dayanışma bu.
Memnun kaldım. Açıldığına göre çok sevindim. İyi olmuş.
Vatandaşlar burada yazı okuyor, duygulanıyorlar.
Evet tabii. Şehitlik için öyle.
Bakın diyor ki şehit olan jandarma mensuplarının ailelerine destek veren Jandarma Asayiş Vakfı'na katkıda bulunmuş olacaksınız diyorlar burada.
Al, al.
Tüyleri diken diken ediyorlar.
Tabii herkes öyle. Tüyler tiken tiken. Hepimizin çoluğu çocuğu askerde. Gurur duyuyorduk. Gururlu bir şey, onurlu bir şey.